Mert, evet. Mert düzenli olarak açık hava konserlerimizde bana ayıcık getiriyor. İlk seni seviyorum yazılı bir ayıcık getirmişti, sağ olsun. Efendim? Tamam, tamam gelsin, sıkıntı yok. Daha önce de geldi zaten. İkincisi, aynen yabancı değil. İkincisinde flamingo getirmişti, şimdi ayıcık getirmiş. Ama bu sefer seni seviyorum yazmıyor Mert. Küs müyüz?
Beni de bana getirse keşke.
Yolda mı kaldınız? Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mert öyle alalım ama öncesinde ben bundan 3 sene önce sevgili Ebru Yaşar'a Kalmam diye bir şarkı vermiştim. Biliyor musunuz onu? Kalmam bu saatten sonra. Hadi onu yapalım o zaman.
Keşke sen de ayıcık alsaydın.